Hijyen ve temizlik kursunu tamamlayanlar sertifikalarını aldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce, yiyecek ve içecek sektöründeki çalışanlara yönelik düzenlenen hijyen ve temizlik eğitiminde başarılı olan kursiyerlere sertifikaları verildi. Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların sağlıklı ve temiz gıdaya ulaşmasını ve kaliteli hizmet almalarını sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Esnaf ve Sanatkar İşleri Daire Başkanlığı, temizlik ve sağlığa uygunluk koşullarının gözetilmesi ile halka kaliteli ürün ve hizmetin en sağlıklı şekilde sunulması amacıyla yiyecek ve içecek sektöründe çalışanlara yönelik hijyen ve temizlik kursu düzenledi. Uzman eğitmenler tarafından verilen kursun sonunda yapılan sınavda başarılı olan iki yüz kursiyer, Büyükşehir Belediyesi Ali Emiri Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikalarını aldı. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ercan Bircan törende yaptığı konuşmada, eğitimi tamamlayıp sertifikalara almaya hak kazananları tebrik etti. Bircan, çalışanların aldıkları sertifika çerçevesinde çalışmalarını titizlikle yürütmelerini istedi. Halkımıza kaliteli ve sağlıklı hizmetin ulaştırılması için çalışmaya devam edeceğiz. Esnaf ve Sanatkar İşleri Daire Başkanı Müyesser Güzel ise ahilik ahlakının en temel unsurlarından olan temizlik ve sağlığa uygunluk koşullarının gözetilmesi konularından aldıkları ilhamla denetimlerini sürdürdüklerini söyledi. Güzel, Covid on dokuz salgını şartlarında esnafın faaliyetlerine devam edebilmesi, bu faaliyetleri hijyen, temizlik ve pandemi kurallarına uygun esaslarla yürütebilmesi adına hijyen ve temizlik eğitimi kursu düzenlediklerini belirtti. Güzel, konuşmasını şöyle tamamladı. Ülkemizde ilk defa Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulan Esnaf ve Sanatkar İşleri Dairesi Başkanlığımız, kuruluş amacına uygun olarak esnaf ve işletmelerimizin geliştirilmesi ile halkımıza kaliteli ve sağlıklı hizmetin ulaştırılması için hijyen, kent bilinci, halkla ilişkiler ve benzeri çalışmalarına artan katılımcı sayıları ile tüm şehri kapsayacak şekilde devam edecektir. Lokantacılar, Tatlıcılar ve Kebapçılar Odası Başkanı Haşim Elkan ise Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Esnaf ve Sanatkar İşleri Daire Başkanlığı'nın olmasının esnafın işlerini kolaylaştırıcı olduğuna dikkati çekti. Elkan, hizmet sektöründe çalışanların ücretsiz bir şekilde sertifikalı hijyen ve temizlik eğitimi almalarının çok önemli olduğunu, çalışanların aldıkları eğitim çerçevesinde hizmet vermesi için çaba sarf edeceklerini kaydetti. Konuşmaların ardından katılımcılara sertifikaları takdim edildi. Sertifika törenine Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ercan Bircan, Esnaf ve Sanatkar İşleri Dairesi Başkanı Müyesser Güzel, Sağlık İşleri Dairesi Başkanı Muhammed Kasım Aydın, Kaynak Geliştirme Daire Başkanı Hayrettin Bahçıvancı, Diyarbakır Lokantacılar, Tatlıcılar ve Kebapçılar Odası Başkanı Haşim Elkan ile kursiyerler katıldı.